Arkadaşlar merhaba. Affetmek kolay mı? Gandhi der ki, güçlü insanlar affedebilir. Peki güçlü insanlar kimdir? Güçlü insanlar kendi potansiyelinin farkında olan insanlardır. Yani kendinde olan insanlardır. Peki biz kendimizde nasıl oluruz? Kendimizde olmak için bizim önümüzde direnç oluşturan, bizde affetmeyi engelleyen tüm yadsımalar, kabuller, kurallar, kanunlar, yargılar ve yorumları aşmaktır. Bunun için de doğal gözlemler yapmamız lazım yine. Doğal gözlemler için affetmek istediğiniz kişiyi gerçekten affetmek istiyorsanız bir fotoğrafını karşınıza koyun ve elinize kalem kağıt alın. Elinize aldığınız kalem kağıtla bu kişiyle ilgili gelen düşünceleri yargılamadan, yorumlamadan sadece not edin. Bunu 15 gün boyunca her gün yapın. Sonra da ilk yazdığınız notlarla son yazdığınız notlara bir bakın. Zaten çok ciddi oranda yazdığınız yorumların seyreldiğinde kendiniz göreceksiniz. Selamlar, sevgiler.